Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir Raid Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda Cuma günü yani yarın gelecek olan on çarpı içerisindeki epik ve efsanevi kahramanları inceleyeceğiz. Yarın on çarpı etkinliği geliyor. Şimdi arkadaşlar on çarpı etkinliği tüm taşlara gelecek. Öncelikle epik kahramanlarımızdan başlayalım. Birinci epik kahramanımız Gölge Soyu endeksindeki mavi ve sarı taşlardan çıkacak olan Conor epik kahramanına gelecek arkadaşlar. Bu kahramanın birinci becerisinde avantaj bloklama var. Bir düşmana saldırıyor. yüzde kırk ihtimalle bunu yapıyor. Ve ikinci becerisinde bir zayıflatma dezavantajı ve rastgele üç kez saldırarak bunu yapıyor. Üçüncü becerisinde de tüm düşmanların defans arttırır avantajını kaldırarak sonrasında tüm düşmanlara saldırma gibi bir özelliği var arkadaşlar. Şimdi bu kahraman bence çok güzel bir epik kahraman değil ama kullanılabilir. Şöyle inceleme notlarına da bakalım. Ekranımız burada dursun. Evet, inceleme notları da fena değil. Orta halli bir epik kahraman. Bu birinci epik kahramanımızdı. Şimdi ikinci epik kahramanımız ise ikinci epik kahramanımız Kutsal Düzen'den Kutsal Düzen'den Phoenix'e gelecek. Çok sevdiğim bir kahraman kendisi, epik bir kahraman. Evet, Phoenix'imiz burada. Çok sevdiğim dedim yani beni bırakmayan bir kahraman. Her taş açmamda çıkıyor arkadaşlar. Yani o kadar aşinayız, birbirimizi o kadar çok seviyoruz. Birinci becerisinde canlanma, bloklama gibi özelliği, avantaj bloklama ve aktif becerileri bloklama özelliği var. Bu kahraman da iyi kötü kullanılır da yani elime o kadar çok geçtiği için ben çok fazla sevmiyorum bu kahramanı açık konuşmak gerekirse. Ancak yani çıkıldığında kasılabilir, kullanılabilecek bir kahraman. Canlanma bloklamasından dolayı buz golemi tepesinde falan iş görür. Ve diğer zindanların birçok bölümünde de vermiş olduğu avant dezavantajlar sayesinde kullanılabilir arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Üçüncü epik kahramanımız. Bu Phoenix de bu arada mavi ve e, sarı taşlardan çıkacak. on kat daha fazla şans ile. Evet, bir sonraki epik kahramanımız e, Orgain kabilelerinde, Orgain kabilelerindeki bu kahramana gelecek. Arkadaşlar Orgain kabilelerinde epik kahramanlar oldukça güzel ki bu kahraman da oldukça şahane bir kahraman. Birçok yerde kullanılabilir. Sömürme dezavantajından dolayı Klan Boss'ta olsun, baş patronlarda olsun. Burada bir zayıflatma vermesi var. Bunu tüm düşmanlara yapıyor. Arenada falan çok güzel işler yapan bir epik kahraman. Kesinlikle ve kesinlikle kasılmaya değecek bir kahraman. Tüm müttefikteki iyileşme azaltma dezavantajları ve rastgele bir dezavantajı kaldırarak müttefikleri bu şampiyonun max H P'sinin yüzde yirmisi kadarıyla iyileştiriyor. Bütün müttefikler ölmüş ise onları yüzde elli H P ile canlandırarak dönüş metrelerinde yüzde elli dolduruyor arkadaşlar. Daha ne yapsın yani epik bir kahraman. Ne zaman bu şampiyon hayatta kalan son müttefiki ölse bu şampiyona bir turluk bir hız arttırma avantajı ve hasar bloklama avantajı verecek. Söylemiş olduğum gibi birçok yerde kullanılabilir ama arenada çok şahane. Evet, arena puanında, grup savaşlarında, organ kabilelerindeki geçemediğiniz bölümleri geçecektir. Ve diğer birçok bölümde de kullanışlı, kasılmaya değecek, altmışa atılmaya değecek bir epik kahraman.
Evet, bir sonraki epik kahramanımıza geçelim. Bu arada bu epik kahraman da destek türü mavi ve sarı taşlardan çıkma olasılığı on kat daha fazla olacak yarın. Evet, bir sonraki güzel epik kahramanımız ise İblis tohumundan İblis tohumuna gelecek. İblis tohumundaki, evet arkadaşlar şöyle göstereyim. İblis tohumundaki Büyücü Umral'a geliyor. Hiçlik türü bir kahraman. Ma-, e, mor taşlardan, hiçlik taşlarından çıkma olasılığı yarın on kat daha fazla olacak. Savunma türü bir kahraman, ancak bu kahramanı güzel yapan özelliği tüm rakibe kışkırtma verip kendisine öldürülemezlik veriyor. Ve birinci becerisinde, e, rakibe vururken bir düşmana saldırıyor. Defans üzerinden de bir hasarı var arkadaşlar. H P'sinin azaldıkça da hasarı artıyor. Çünkü, e, kendisine ölümsüzlük verdiğinde ve kışkırtma verdiğinde haliyle bu kahramanın H P'si de düşüyor. Birinci becerisindeki hasar da artıyor. Ve avantaj bloklama var. Bunu da tüm düşmanlara yapıyor. Bu kahraman da arenada hız takımınızda çok güzel işler yapacak. Rakibi kitleyecek bir kahraman arkadaşlar. Birçok büyücü Umral ile arena, pardon aynen arenada, e, kışkırtma taktiği yapılıyor. Yani rakipten en hızlı bu kahramanı seçiyorlar yargıçtan sonra. Direkt isabetini de göğüslük, sancak isabet yükleniyorlar ve direkt olarak, e, rakibe kışkırtmayı verdiğinde zaten rakip yenilmekten kaçınılmaz oluyor. Yani bir kere kışkırtmayı yediğinde zaten rakibin işi bitiyor arkadaşlar. Ve oldukça da güzel bir kahraman. Bir tek bu becerisiyle arenada değil birçok bölümlerde ve İblis Tohumu endeksi içerisinde çok ciddi anlamda katkısını görürsünüz. Ben İblis Tohumunu, e, Büyücü Umral sayesinde geçmiştim. Hiçlik türü bir kahraman olduğu için çıkması zor. Çıkarsa kesinlikle altmış atılmaya değecek bir kahraman. Evet, epik kahramanlarımız bitti. Şimdi gelelim efsanevi kahramanlarımıza. Arkadaşlar güzel efsanevi kahramanlar var bu on çarpı etkinliğinde. Şimdi birinci olarak efsanevi kahramanımız Gölge Soyu endeksindeki, daha geçenlerde de gelmişti yine bu Lady Kimi'ye. Yine bir kez daha geliyor Lady Kimi. Lady Kimi çok güzel bir kahraman. Özellikle hız ve dönüş metre düşürmekte, hız vermekte, rakibe sıkıntılar yaratacak bir kahraman. Nerede kullanışlı derseniz arenada çok başarılı bir kahraman. Ve aynı zamanda müttefik hızı Kıyamet Kulesi savaşlarında yüzde otuzda arttırıyor. Yani ciddi anlamda bir hız artışı demek Kıyamet Kulesi için. Arkadaşlar bu kahramanın birçok özelliği var. Yani kesinlikle çıksaydı benim hesabıma çok sevineceğim bir kahraman olurdu ve birçok yerde de çok kullanışlı. Görmüş olduğunuz gibi grup savaşlarında, örümcekte, zindanların tamamında, Kıyamet Kulesi'nde şahane ötesi işler yapan bir kahraman. Yani gerçekten de efsanevi bir kahraman Lady Kimi. on çarpı etkinliğinde, yarın gelecek olan on çarpı etkinliğinde bu kahramanı çıkartma şansımız sarı ve mavi taşlardan on kat daha fazla. Evet, geçelim şimdi bir sonraki efsanevi kahramanımıza. Şöyle bir sonraki efsanevi kahramanımızı hızlı bir şekilde geçiyorum. Bir sonraki efsanevi kahramanımız burada değil, pardon.
Evet, şurada mıydı? Deri gezenlerdeydi değil mi? Norok. Evet, burada. Norok'a gelecek. Elimde var. Kastım altmış attım. Yakın zamanda bir rehber videosu hazırlarım. Bu kahraman da çok güzel. Pasifiyle olsun, becerileriyle olsun ama şu pasifi benim hoşuma gidiyor. Diyor ki burada: sersemletme, dondurma ve uyku dezavantajına karşı dokunulmazlık verir bu kahramana. Bir ya da daha fazla avantaja sahip müttefiklerin aldığı hasarı yüzde on beş azaltırken aktif avantaja sahip olmayan müttefiklerin alacağı hasarı da yüzde yirmi beş azaltıyor. yüzde yirmi beş bir hasar azaltma demek çok ciddi anlamda bir hasar azaltması demek yani arkadaşlar. Ve kahramanın ikinci becerisinde bir avantaj bloklama var. Rakibe bir avantaj bloklama verecek. Bu on çarpı etkinliğinde avantaj bloklama veren kahramanlar tercih edilmiş. Ve avantaj bloklama nerede işimize yarayacak? Birçok yerde. Birçok yerde işimize yarayacak. Başta arena olsun, grup savaşlarında, kıyamet kulesinde, işte ona benzer birçok yerde kullanılabilecek. Zindanların baş patronları dahil olmak üzere zindanların birçok bölümünde. Ve burada da bir aktif beceri bloklaması var. Bir düşmana yapıyor bunu yalnız. Ve Norok defans üzerinden bir hasar olduğu için haliyle yüksek defans kasarken de bu kahramanı bayağı sağlamlaştıracağız. Haliyle de kolay kolay ölmeyecektir. Zaten pasifinde de bir hasar azaltması var. Tüm takımını güzel bir şekilde de koruyacaktır. Evet, güzel bir kahraman. Beğeniyorum ben zaten Norok'u. Evet, geçelim bir sonraki efsanevi kahramanımıza. Hesabımda olmasını çok istediğim bir efsanevi kahraman ve e, ölümsüz takımlarda aktif olarak kullanılan bir efsane, efsanevi kahraman Kule. Kanalımda da bu Kule ile ilgili çok fazla ölümsüz takım, Batman takımları videosu var. Yani hesabımda olmadığı için bir rehber videosu hazırlayamadım ancak bu kahraman da arkadaşlar şu becerisinde bir e, aktif becerileri bloklama ve avantaj bloklama veriyor. E, bir düşmana yapıyor bunu. Yalnız Clan Boss'ta ölümsüz takımınızda kullanacaksanız bu becerisini doğrudan iptal edin. Birinci becerisiyle atak kasarak bu kahramanın vuracağı hasarı yükseltirsiniz. Yani ön talimatlardan ben devamlı kulenin bu becerisini kapatıyorum. Bu beceri S H P üzerinden hasar verirken birinci becerisi atak üzerinden hasar veriyor. Ve kulenin en güzel yanı ise aktif becerileri bloklama değil. Bu kahramanın en güzel yanı tüm müttefiklere iki tur boyunca hasar bloklama avantajı verir. Arkadaşlar bu kahraman kitaplarında da bunu dört turda bir yapıyor ve bunun sayesinde ölümsüz takımlar yapılıyor kuleyle. Kuleye ihtiyacı olan veya bir kafa parçalayanı olup da ölümsüz takım yapamayan arkadaşlar için söylüyorum. Bu on çarpı etkinliği kesinlikle kule için tüm taşlar açılmaya değer. Çıkar mı? Şans, bilemeyiz, belli olmaz, belki bir taştan çıkar. Belli de yani belki de iki yüz taş atsanız da kuleyi alamazsınız. Tamamen şans ama bu şans on kat daha fazla yarın. Evet, birinci becerisinde de güzel hasar vuruşu var. Kulenin zaten biliyorsunuz ve kanalımda da birçok videosu olduğu için çok detaylı anlatmıyorum ama inceleme notlarına yine hızlı bir şekilde göz atacaksak arena savunmasında hızlı bir şekilde yaparsanız kuleyle hasar bloklama alırsınız ancak üst liglerde kule pek kullanılmıyor arenada. Ancak alt liglerde kullanılabilir. Ee, klan takımında söylemiş olduğum gibi ölümsüz takımlarda, hatta ölümlü takımların içerisinde bile girebilir. Çok güzel bir kahraman.
Ve diğer zindanların tüm bölümlerinde de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Takımınızı güzel bir şekilde koruyacak. Evet, gelelim şimdi son efsanevi kahramanımız. Bu efsanevi kahramanımız arkadaşlar hiçlik türü bir efsanevi kahraman. Barbarlar endeksinde sadece mor taşlardan çıkarılabilen bu efsanevi kahraman yarın on çarpı etkinliğinde sadece mor taşlardan çıkartılabilecek. Barbarlar endeksi oldukça sıkıntılı bir endeks ve haliyle bu tarz bir efsanevi kahraman o endeks içerisindeki grup savaşlarınızı çözmekte çok ciddi anlamda katkılar sağlayacak ki bir tek grup savaşları değil, oyunun tamamında kullanılabileceğiniz çok güzel bir efsanevi hiçlik türü bir kahraman. Çıkması zor biliyorum, hiçlik taşlarımız da elimizde çok az. Çıkarsa çok güzel bir kahraman ve kesinlikle altmışa atılıp güzel işler yapabilecek bir kahraman. Görmüş olduğunuz gibi inceleme notları da oldukça güzel. Örümcekte olsun, ejderha yuvasında olsun, arena savunmasında saldırısında olsun, grup savaşlarında Clan Boss'ta karşı oldukça güzel işler yapacak. Ve bu kahramanın becerilerine şöyle hızlı bir şekilde göz atalım. Burada bir hız azaltma dezavantaj ve sürekli iyileşme veriyor. Okumuyorum detaylarını. Burada bir avantaj bloklama veriyor. Söylemiş olduğum gibi bu on çarpı etkinliğinde avantaj bloklama veren kahramanlar tercih edilmiş. Atak azaltması da var aynı zamanda. Ve burada da bir defans arttırmayla hız arttırma avantajı veriyor. Bunu tüm müttefiklere iki tur boyunca yapıyor arkadaşlar. Yani ölümlü takımlarda filan güzel işler yapar. Defans arttırırken hız vererek takımınızı hızlandırıp sağlamlaştıracaktır. Ve kahramanın pasifine bakalım. Her turun başında tüm müttefiklere rastgele bir dezavantajı kaldırır. Tüm müttefiklerden rastgele bir dezavantajı kaldıracak. Sürekli iyileşme avantajına sahip müttefiklere ise rastgele iki dezavantaj kaldıracak. Oldukça güzel bir kahraman, kesinlikle ve kesinlikle kasılmaya değecek. E, şahane ötesi bir kahraman arkadaşlar. Zindanlarda ve Kıyamet Kulesi'nde birçok bölümlerde işimizi görecektir. Evet arkadaşlar, on çarpı etkinliğindeki kahramanların tamamını inceledik. Yani genel olarak bakacaksak eğer bu kahramanlar için taş açılmaya değer mi? Bence taş açılmaya değecek güzel kahramanlar var. Yani bu efsaneviyi geçtim, hiçlik türü efsanevi kahramanını geçtim. Kule için bile, yani özellikle kule için diyorum çünkü birçok kişi kuleyi bekliyordu zaten ölümsüz takım yapabilmek için. Kule için e, taşlarınızı açın. Üst seviyedeki arkadaşlar da Kıyamet Kulesi'nde avantaj bloklama, aktif becerileri bloklama gibi dezavantaj sıkıntısı çeken arkadaşların da Cuma günü e, gelecek olan on çarpı etkinliğinde taşlarını açmasını tavsiye ederim. Evet, umarım çıkartırız, umarım bir şeyler alırız arkadaşlar. İşin kötü yanı taşlarımızı açıp da bir şey alamamak. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.